Arkadaşlar tekrar merhabalar. Diyarbakır neresi diye aklıma gelmedi birden. Diyarbakır tablo çalışmaları bitti. Burada görebildiğim yine safkanları aktaracağım sizlere. 6 koşulu yine klasik programlardan birisi. Diyarbakır programlardan birisi. Bir şeyler bulmaya çalışalım ve gene bütçelerimizi aşmayalım derim. Her zaman olduğu gibi. Birinci koşu handikap 16 handikap 3. Bu şarta direkt uyan handikap puanı ile son yarışı ile kilosu ile aprantisiyle 9 King Ahmet. Biraz zor programda, teki bulamadığım programda liman olarak değerlendirebilirsiniz. Kazanması gerekir. Tahmin ettiğim gibi koşulursa da kolay kazanması gerekir. 9 nolu King Ahmet. Bu 35 durmaz, bu 60'lara falan gelmesi gerekiyor. İyi bir at. Bu gruba göre yeterli bir at. Sürprizini 5 yapar. 9'dan yarış gelmez, ES'ye basılır. 5 sürpriz koşu yapar. AGF takip ediniz. 1-3 favori atlar. İkinci koşu kısa vade 7 4 yukarı Araplar. Sürpriz çıkmadan rahat durmazlar bu şartta kolay kolay. Zaten Arap yarışı ki KV 7 olduğu anda plase atlara dikkat ederim. 4 nolu Safkan Kaysberg'lerden 4 Kan Hakan. Bu mesafede çok başarılı koşuları var. Ve 60 da şartın aslında kilosunda start alıyor. 60 kilo tam bu atlara isabet ediyor ki kazanabilir. Tek oynanması için risktir tabii. Kolay tek değil. 4 nolu Safkan 1'e geçirmişti. Ancak attım, gözümü kapattım, salladım. Teki olacak yani. Ama tabii sallama da doğru sallama diyor. Boş sallama değil. 5 sürpriz koşuyu yapar. 1-3 yazılır. Hatta 2-8-9'a kadar gidebilir bu yarış. Ekürleri saymadım, tutmuyorum ama ekürlerden birinde yani boşta kalmasın yazalım. 4 olmazsa 5 diyorum ben buraya. Ki 4'ten iyi bir yarış bekliyorum. Üçüncü koşu handikap 16 handikap 3. 8 bayağıdır tek önermekteyim ama önermeyeceğim bu sefer. Tek önermeyeyim, o zaman gelir belki. 1'i rakip olarak gördüm. 1 8 8 1 çıktı burası. Handikap 16'da. Bir üst gruptan gelen grubun kaliteli atı durumunda. Kalite handikap puanlarından atların genel durumunu görürsünüz. 8 de artık yukarıdaki para kazanmış atları geçebilir vaziyette kiloyla Şeşen Sultan. İkisi yeterli olmalı. 1 8 8 1. Sürpriz gene çok at yazıyorsanız AGF'lerden önce 7'ye dikkat edin. 7 nolu Karapınar Aslan'la son yarışını kazanan ata dikkat edin ama beklentim bu iki attan birinin ganyan olması. Birinin ekürüsü de AGF.
Dördüncü koşu şart 4, 3 yukarı İngilizler. Burada 1 ve 4 var. Birinde ara var. Birinde de 63'te kilo var. Bunları tek kullanmayın arkadaşlar. Yazın. Hani çok at yazıyorsanız yazın ama tek atmayın. Kolay değil işleri genelde. Şart 4'lerde kolay kolay gelmiyorlar. Keşke gelseler bize rahat rahat hani iki at yeter diyebilsek. At bulmak zorundayız burada. Arama yapmak zorundayız. İki tane at çıkıyor bende. Öncelikle tabii 8 Asil Yürek, 6 son sürprizi çok iyiydi. Gözü Karabat'ın. 8-6 kurgularda ben bulunsun derim. Tavsiyem bu şart 4'te. Kalan gruptan dereceler çok yakın çıkıyor. Derece çalışacak olan arkadaşlarımıza söyleyeyim. Dereceler çok yakın. Aslında kaliteler de çok yakın. Kalan gruptan tuttuğunuz atları ilave ediniz. Yani burada 2 bile yarışın sürprizini yapabilir, grubun kaliteli atı duruyor. Kalmış gibi duruyor. Zor bir koşu. 6-8'in dışına çıkarsa bilmiyorum yani gerçekten. AGF takip ediniz. Tuttuğunuz atları yazınız. Tavsiyem bu. Şart 4'te 4. koşuda. 5. koşu handikap 14 dişi handikap 3. Bu şarta 2 nolu safkanı direkt önereceğim. Kazanmasını ve tek olmasını bekliyorum. 4'te 2 tane şart 3 var. Berbat koşmuş orada. %56 AGF. Yani pek güvenim yok açıkçası 4 nolu safkana. Ferit de olsa üzerinde. O yüzden hem şartın handikap 14'ün ağır kilolu atı durumunda kalan 2 ben de iyi durumda, koşar durumda çıktı. Umarım yanıltmaz. 2'den sonra hani tuttuğunuz at varsa tabii ki ilave edin ama AGF 4, yani 4'e gitmeden önce 3'ü önermem gerekiyor ki bu da kilo veren safkanlardan biri. Grubun kaliteli atı sürpriz yapacaktır 3. 4 dediğim gibi şart 3'leri iyi değil bu atın. Bir sıkıntı var hatta burada ne koşacak artık kestiremiyorum. 5 42 yarıştır maiden. Bomboş kilo ama mesafe çok kısa. Bu atın 5'in gelebilmesi için 1600 üstü olması gerekiyordu. Yazılırsa da itiraz etmem. Gördüğüm atlar bunlar ama umarım yanıltmaz. Günün teklerinden biri 2 nolu safkan. 6. ve son koşu şart 19 3 yaşlı Araplar. Her şey oluyor biliyorsunuz maiden'larda. Aprantili bir safkanımız var. 2 nolu safkan. Ancak bunu maiden'ı çıkmak isterlerse 11 Adana'dan getirilmiş. İkinciliği burada. 11 Hüma Kızım çıkabilir ve geçebilir 2'yi. O da son ayak teki olacaksa 11.
Çıkmazsa biraz kazanç var. Apranti'yi bindirince çıkma ihtimalleri var. 2'yi öneririm. Az at geçin. Tavsiyem budur her zaman için. 11-2 yeterli olabilir. Yetmesi gerekir. Bu iki atın dışında tuttuğunuz at varsa ilave etmeyi size bırakırım. 3, 7, 4, 5 gibi atlar görünmekteler ama çok fazla güvenmiyorum tabii. Burada atların hiçbirine güvenmiyorum. Olması gerekenleri aktardım. Diyarbakır bu kadardı. Tekrar görüşene kadar şansınız açık olsun. Hoşça kalın.